Travma deyince aklımıza doğrudan istismar, felaket, göçükler bu gibi meseleler geliyor. Aslında travma kişinin baş etme gücünü aşan her şey diyebiliriz.
Bir kişi kendini toksik bir ilişkide nasıl tanır sizce?
Bir anda onun rüzgarına kapılıp daha sonra arkasından yok oluşuyla karşı karşıya kalıyorsanız burada narsistik bir manipülasyona maruz kaldığınızın ilk işaretlerinden bir tanesi olabilir.
Psikolojik sınır koyma bugün neden bu kadar önemli ve nasıl öğrenilir? Nasıl öğrenmeliyiz?
Herkesin birbirine istediği zamanda ulaşabilmeye dair hakkı olduğuna dair inancı aslında kişisel sınırlarımızı gün be gün zayıflatan bir şeye dönüşüyor.
Bazen hayat hiç beklemediğimiz bir anda alt üst olur. Bir kayıp, bir kaza, bir söz ya da sadece bir an. Ve o an içimizden bir şey değişir. Belki dışarıdan belli olmaz ama içimizde bir fırtına kopar. İşte biz buna travma diyoruz. Bugün burada o görünmeyen yaraları konuşacağız. Çünkü inanıyoruz ki paylaşmak iyileştirir, anlamak güçlendirir. Herkesin kendinden bir parça bulacağı, belki bir nefes olacağı bu sohbete siz de hoş geldiniz. Doktor Büşra Birtane sizlerle. Günümüzde travma neredeyse her bireyin yaşam öyküsünün bir parçası. Travmanın herkes için farklı şekilde işleniyor olması ne anlama geliyor? Küçük travma yoktur diyebilir miyiz hocam?
Aslında çok güzel bir soru Gülşah Hanım. Çünkü şöyle, travmanın büyüğü küçüğü olmaz diyelim aslında. Çünkü travma deyince aklımıza doğrudan istismar, felaket, göçükler bu gibi meseleler geliyor. Aslında travma kişinin baş etme gücünü aşan her şey diyebiliriz. Bu noktada travmanın asla küçüğü olmaz. Çünkü burada bireysel deneyim önemli olan. Yani bakıyorsunuz mesela iki kardeş aynı deneyimin içinden geçiyorlar ama ikisi farklı biçimlerde etkileniyor. O yüzden hani bunda ne var, işte bu çok büyük bir şey değil gibi bir algının yerine kişinin ne yaşadığına bakmak lazım. Önemli olan deneyim.
Yetişkin ilişkilerimiz çocuklukta aldığımız duygusal yaraların tekrarıdır düşüncesi şema terapinin temelini oluşturuyor. Bu açıdan baktığınızda en sık karşılaştığınız yetişkin şeması hangisi oluyor?
Aslında şöyle, şemalar yetişkinlik ilişkilerimizin belirleyicisi ve bu noktada Türkiye popülasyonu için söyleyecek olursak duygusal yoksunluk şeması. Duygusal yoksunluk şeması aslında diğer şemaların içinde öne çıkıyor Türkiye'de. Duygusal yoksunluk şeması şöyle, aslında ne kadar değerliyim, ne kadar önemliyim, ne kadar sevilirim, bununla ilgili işaretlere refere eden bir şema. Bu şema baskın olduğunda keskin bir şekilde aslında sevilmediğimizi ya da koşulsuz sevildiğimizi düşünüyoruz. Yani koşulsuz sevilmediğimizi düşünüyoruz. Bir koşul arıyoruz. Bizler de aslında bu kadar duygusal bir toplum olarak her şeyi duyguyla ifade eden, gösteren, gerekirse diğer kültürlere göre de fiziksel olarak çok fazla ifade eden bir toplumuz. Ama burada çok büyük bir çelişki var. Hani ne oluyor da aslında duyguları bu kadar işlemlemiyoruz ve bu kadar farkında değiliz duyguların diye baktığımızda duyguların üstünden atlıyoruz ve bastırıyoruz. O yüzden duygusal yoksunluk şeması çok sıklıkla karşımıza çıkan bir şema.
İlişkilerde tekrar eden sorunlar için biz artık olmuyoruz demek yerine Ne zaman yardım alma zamanı demeliyiz?
Yani birçoğumuz aslında ilişkilerde tekrar eden örüntüleri fark etmiyoruz ve ilişkilerin içerisinde aynı şeyleri yaşayıp aynı verileri verip farklı sonuçla karşılaşmayı ümit ediyoruz. Burada yardım almak bize o örüntüleri gösteriyor. Yani örüntüleri anlarsak, kalıpları anlarsak, sınırlarımızı keşfedersek aslında tam o noktada biz neyi neden tekrar tekrar yaşıyoruz bunu görebiliriz. İşte bu noktada yardım almak aslında kişinin kendisine bakmasına dair bir cesaret kabiliyetini gösteriyor. Kendine bakma seçeneği bir bakıma.
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz. Öncelikle teşekkür ediyorum tekrar. Bu son zamanlarda sosyal medyada sıkça duyduğumuz narsistlik ilişkiler gerçekten toplumda bu kadar arttı mı? Yoksa farkındalığımız mı yükseldi? Bir kişi kendini toksik bir ilişkide nasıl tanır sizce?
Şimdi toksik ilişkilerle ilgili tabii ki sosyal medyanın çok belirgin bir etkisi var. Artık narsizmi günlük hayatın içinde de çok daha yakından tanıyoruz. Daha önceki yıllarda, belki bundan bir 10 yıl önce düşündüğümüzde biz klinik popülasyonun içinde, terapi odasında genelde narsist insanların, narsistik özelliklere sahip olan ya da bu kişilik bozukluğuna sahip olan insanların mağdur ettiği kişilerle ve doğrudan narsistik özelliklerle çalışıyorduk. Fakat son yıllarda narsizme olan vurgu ister istemez arttı. Ve burada aslında narsistik bir ilişkiyi ve toksik ilişkiyi temelinde nasıl tanırız? Burada narsistik manipülasyonu doğru tanımak önemli. Şimdi sosyal medyada da karşılaşıyorsunuzdur belki.
Çok.
Ghosting, <laughs> işte bir takım buna benzer kavramlar var narsistik manipülasyonla alakalı. Bir ilişkinin içerisinde aslında bir narsist partnerine çoğu zaman değersiz hissettiriyor. Çok değerli ve çok değersiz. Çok yukarıda ve çok aşağıda. Bunu belirgin bir şekilde hissediyorsanız, bir anda onun rüzgarına kapılıp daha sonra arkasından yok oluşuyla karşı karşıya kalıyorsanız, burada narsistik bir manipülasyona maruz kaldığınızın ilk işaretlerinden bir tanesi olabilir. Narsizmde söz konusu olan şöyle bir şey var. Sizin ışığınızdan beslendiği için sanıldığı gibi narsist bireyler doğrudan elde edebilecekleri, ele geçirebilecekleri insanları değil, zaten gücü olan insanları, zaten parlayan insanları hayatına alır ve çeker. Bu bağlamda onun gücünden yararlanarak, beslenerek aslında ikame bir benlik yapısı kurar. Çünkü narsizmin temelinde büyüklenmeciliğin beslendiği yer aslında kusurluluktur. Ne kadar kusurlu hissederse o kadar saldırır. Ne kadar kusurlu hissederse o kadar ele geçirir karşıdakini. Ve böyle böyle aslında kendini büyütürken bir bakarsınız siz onun yanında küçülmüşsünüz. Belki çok başarılısınız, belki çok iyi işler yapıyorsunuz ama kusurlu hissetmeye başlarsınız. Yani size aslında yansıtır kendi iç dünyasındaki meseleyi. Diğer taraftan bakıldığında zaten hak ettiği duygusu taşıdığı için ayrıcalıklılık ihtiyacıyla doludur. Yani bir şeyin en güzelini o hak ediyor olabilir iç dünyasında ve sizin neyi hak edip hak etmediğinizle ilgili bir başlığı değerlendirme gereksinimi de hissetmeyebilir. Çünkü empati duygusu temelden zayıf olduğu için burada empatinin az olması demek şu demek: senin duygusal ihtiyaçlarını görmezden gelmeye hakkım var. Ve senin duygusal ihtiyaçlarını görmezden geldikçe de aslında kendime bakıyorum ve sana bakıyorum çünkü sen bana bak.
Benimle ilgilen. Seni mutlu ediyorum çünkü sen de benimle ilgilen ve beni mutlu et. Ama bana hizmet etmezsen yok olabilirsin.
Kadınlar çoğu zaman her şeyi ben halletmeliyim şemasıyla yaşıyor. Sorumlulukla tükenen kadınların psikolojik yansıması nasıl oluyor?
Kadınların ilişkilerde aslında karşı tarafa yeterince güvenmemesinin bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor güçlü durma çabası. Çünkü güçlü olmak bir bakıma karşı tarafa teslim etmemek. Yani özellikle erken dönemde kırılma, incinme, deneyimler, bir takım yaşanan istismarlar, zor yaşantılar diyebiliriz burada. Bu zor yaşantıların hayatımıza yansıması aslında ötekine duyduğumuz ihtiyacı bertaraf etmek. Ve ben seninle ilişki kuruyorum ama sana ihtiyaç duyduğum gerçekliğinden uzaklaşarak, yani tam olarak temas etmeyerek, kendimi bırakmayarak. Çünkü bırakırsam beni incitebilme ihtimalini de sana bırakmış oluyorum. Ve bu ihtimali elinden alarak devam etmek daha kestirme ve kolay bir yol gibi geliyor. Ama bu kolay yolun içinde de aslında ilişki içinde olan ama tam olarak ilişki kurmayan insanlarla dopdolu bir ilişki sisteminden söz ediyoruz günün sonunda.
Deprem, pandemi, ekonomik kaygılar derken hepimiz uzun süreli bir belirsizlikle yaşıyoruz. Zihinsel dayanıklılığımızı korumak için günlük hayatta uygulayabileceğimiz basit ama etkili yöntemler neler olabilir hocam?
Şöyle, aslında dediğiniz gibi toplumsal, kitlesel birçok şeyin, yani global dünyada da aslında bir travmanın içinden geçiyoruz farkında olmadan diyebiliriz. Ve çeşitli şekillerde bir sürü uyarana maruz kalıyoruz. Burada zihin sistemimizi korumak hiç kolay bir mesele değil. Ama bir şey yapacaksak eğer, psikolojik dayanıklılıktan söz edeceksek bunun için de esneklik göstermek, düşünsel açıdan baktığımızda yani kendi sınırlarımızı belirlemek son derece önemli. Bazen uyaranları kısıtlamak son derece önemli. Diğer taraftan aslında şema terapide biz yetişkin yanımızı güçlendirmek deriz. Ve terapinin ana hedefi de zaten buna doğru gider. Yani ne kadar sağlıklı yetişkin yanımızı güçlendirirsek o kadar aslında karşımıza çıkan sorunlarla isterseniz kitlesel düşünün, global düşünün, isterseniz bireysel düzlemde. Baş etme kabiliyetimizi artıran temel şey sağlıklı yetişkin tarafımızı güçlendirmekten geçiyor.
Dijital çağda her an ulaşılabilir olmak bireyin kendi sınırlarını ihlal etmesiyle sonuçlanabiliyor. Psikolojik sınır koyma bugün neden bu kadar önemli ve nasıl öğrenilir? Nasıl öğrenmeliyiz?
Çok güzel bir soru bu. Çünkü şöyle, yani her an ulaşabilme beklentisi insanların sınırlarını işgal eden bir tutuma dönmeye başladı. Siz bana bir mesaj gönderdiniz, WhatsApp üzerinden gönderdiniz diyelim ki ve mavi tik oldu, okudum. Şimdi onun geri dönüşüyle ilgili beklentimiz aslında iç sistemimizle alakalı baş etme kabiliyetlerimize dayanıyor. Eğer ben önemsenmediğimi düşünüyorsam, dikkate alınmadığımı düşünüyorsam, bir taraftan kendi içimde kusurlulukla ilgili taraflar varsa içten bir sistem, düşünce sistemi işlemeye başlıyor.
Gördü de mi dönmedi? Belki kuşkucuyum, değil mi?
Tabii.
Belki önemsenmediğime dair şiddetli bir inanca sahibim. O halde yavaş yavaş peyderpey burada şuna dönmeye başlıyoruz. Yani önemsenmiyorum, dikkate alınmıyorum, ilgilenilmiyorum. Bununla ilgili düşünce sistemimiz ne kadar yatırım yapıyorsa burada bekleyebilme kabiliyetimiz o kadar zayıflıyor. Evet, şu bir hak artık. Yani ulaşılmama hakkımız olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dijital dünyada bu çok büyük bir aşınma aynı zamanda. Herkesin birbirine istediği zamanda ulaşabilmeye dair hakkı olduğuna dair inancı aslında kişisel sınırlarımızı gün be gün zayıflatan bir şeye dönüşüyor. Burada yapılabilecek temel şeylerden bir tanesi uyaranları kısıtlamak. Sosyal medya ile ilgili kısımda zaten hani kısıtlayıcı önlemler almak oldukça güçlü. Ama bir yandan da kendi düşünce süreçlerimize dönüp bakmamız gerekiyor. Ben ulaşılmamayı talep ediyorsam aynı şekilde ulaşamadığımdaki duygularım ve buna dair tepkilerim de nasıl? Çünkü sadece ulaşamamak değil aynı zamanda. Yani ulaşılamamayı kendimize hak gördüğümüzü acaba başkasına hak görüyor muyuz? Beraber düşünelim mi, ne dersiniz biraz?
Düşüneyim hocam. Ben mesaj attığımda hemen cevap almak isterim. Hele okunduğu gördükten sonra o mesaja cevap gelmezse.
İşte burada belirsizlikle baş etme konusundaki repertuarımız devreye giriyor. Burada şemalarımız devreye giriyor. Belirsizlik aynı belirsizlik ama ben şunu da düşünebilirim. Yani belki bana daha güzel ve sistemli bir şekilde cevap vermek istedi. Şu an bir şeyin içinde ve müsait değil diye düşünebilirim. Ama aynı zamanda beni önemsemiyor, gördü ama dönmüyor, belki de beni boş veriyor, beni değersizleştiriyor diye de yorumlayabilirim. Yorumlarımız her şeydir bu noktada. Yani düşüncemizi bu noktadaki gözden geçiriyor, düşüncemizi gözden geçiriyor olmak duygumuzun da belirleyicisi aynı zamanda. Nasıl bakarsam öyle hissederim ve sonra ona göre davranırım.
Peki hocam şunu sormak istiyorum. Mesaj attım, okudunuz ve o an cevap vermediniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Cevap vermeyenin duygusunu merak ediyorum.
Cevap vermeyenin duygusu. Burada aslında karşımızdaki, yani ilişki kurduğumuz kişiye dair temsillerimizden de bir yandan geçiyor. Eğer o cevap vermeme dinamiği benim içimde karşı tarafa dair aslında önemsediğimin bir göstergesi ise, örneğin bugün burada bir çekim yapıyoruz şu anda, değil mi?
Evet.
Bu an, yani şu esnada bir mesajı görüyor olsam hızlıca dönmek istemem. Çünkü geçiştirmiş olurum. Ona güzel bir şekilde dönmek isterim. Uygun bir zamanda dönmek isterim. Onun da ötesinde kendi belirlediğim bir alanda dönmek isterim. Aslında değer verdiğimiz insanlara daha sistemli bir şekilde dönmek isteyebiliriz.
Peki o zaman buradan ne diyoruz? Mesaj attığınızda hemen geri dönüş olmuyorsa bilin ki size daha detaylı, daha güzel bir cevap vermek için düşünmek istemiştir. Tabii bu benim fikrim. Hekimin fikri değil. Öncelikle onu söyleyeyim.
<chuckles> Yani burada aslında nasıl düşündüğümüz önemli ve şemalarımız önemli. Eğer biz kuşkucuysak Bu noktada cevap vermemesine dair başka türlü bir yorum yapıyoruz. Eğer gerçekten duygusal yoksunluk şemamız varsa önemsenmediğimize ve değer görmediğimize ilişkin başka tür bir yorum yapıyoruz. Eğer sağlıklı yetişkin gözümüzle bakıyorsak belki de ve ilişkiden eminsek, aslında burada temel kriter orası. Cevap veren ve vermeyen kişinin durumundan öte nasıl ilişkilendiğimiz önemli. Ben biliyorum ki eğer Gülşah bana dönmüyorsa bunun kendi içinde meşru bir zemini vardır, sebebi vardır. İlişkiyle ilgili temelde ilişkiye güveniyorsam cevap vermemesi ve yani hemen dönmemesi bir sorun değil.
Esas cevap bu galiba.
Galiba. <laughs>